Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine eğlenceli bir etkinlikte karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yine bunu giydim.
Evet. Çünkü sen o kostümü seviyorsun.
Din arkası bir tane daha var, o da dinozor.
Dinozor kostümümüz de var.
Evet.
Onu da gösteririz arkadaşlarına giyip.
Bugün örüntü yapacağız.
Örüntü yapacağız. Otur anneciğim.
Oturayım.
Evet, örüntü ne demek?
Bak. Mesela iki yapalım.
Göster. İkili örüntü yapalım şimdi. Evet, kırmızı, yeşil, söyle renklerinde.
Bir, iki. Kırmızı, bu kırmızı, yeşil.
Sonra ne gelecek?
Buraya ne gelmesi lazım? Sen tahmin et anne. Sence arkadaşlar?
<laughs> Ben mi yapıyorum, sen yapıyorsun.
Ya da siz tahmin edin.
Arkadaşların önce bir öğrensin, ondan sonra tahmin ederler. Dümdüz git.
Derslerinde biliyorlardır. Siz tahmin edin hadi arkadaşlar.
Anneciğim önce öğretmemiz gerekiyor. Kırmızı, yeşil, sonra ne geldi?
Tamam. Kırmızı.
Sonra ne gelecek? Sonra söyle renklerinde aynı zamanda.
Kırmızı.
Hı hı.
Yeşil.
Hı hı.
Kırmızı.
Evet, şimdi e, biraz çoğaltalım. Üçlü yapalım. Biraz şöyle baştan başla ki yerimiz olsun anneciğim.
Tamam.
Hadi renklerini sen seç. Üç tane renk seç.
Tamam. İlk önce ikili mi yapsaydık? Sen öyle dedin.
Fark etmez oğlum rengi. Seç üç tane.
Tamam.
Kırmızı seçtin. Başa koy.
Buraya mı?
En başa koy ki böyle düz gideceğiz ya anneciğim. Evet.
Hı?
Evet. Başka hangi renk seçiyorsun? Yeşil ve mavi kaldı. Evet. Mavi seçtin. Üçlü bir örüntü oldu. Yan yana koy onları. Ee, şimdi devam et. Şimdi ne gelecek? Kırmızı, sarı, mavi. Sonrasında ne gelecek?
Tekrar öyle.
Tekrar kırmızı.
Kırmızı.
Sonra sarı.
Buna silikon mu yapışmış?
Önemli değil anneciğim, koy.
Yok, yapışmamış bak.
Hı hı.
Dur.
Başka al. Rahatsız olduysan.
Yok.
Sonra
Bak.
yeşil yok anneciğim.
Ha.
Yeşil yok.
Ne? Yine mi sen ya?
Evet. Sonra
Bunu tek elinizle de yapabilirsiniz aslında arkadaşlar.
evet. Söyle. Ne geldi maviden sonra?
Kırmızı,
Kırmızı. Sonra ne geliyor?
Evet, sonra.
İstediğim renkleri istediğim sıraya koyabilir miyim?
Şimdi bu nasıl bir şey oldu? Üçlü bir örüntü oldu değil mi?
Evet, şimdi bunları bu renklerden hepsiyle bir yılan yapayım mı?
Onu sonra yaparız. Şimdi örüntünün ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlarımıza. Bu üçlü bir örüntü oldu.
Arka yapabilirim.
Dörtlü yapabilir misin? O zaman onu bir kenara al. Çünkü dört tane rengimiz mevcut. Dörtlü örüntüyü de göster- gösterelim arkadaşlarımıza. İyice öğrensinler.
Evet.
En basitten başladık. Zora doğru e, götürdük. Anlamanız için.
Sen beşli yapabilir misin?
Beş tane rengimiz yok. Onun için yapamayız şu anda. Yaparız. Normalde yaparız. Başla bakalım. Dört tane renk var.
Başlayalım.
Önce maviyle başladık. Sonra kırmızı.
Kırmızı,
Sen de söyle anneciğim. Sonra
yeşil,
evet. Sonra sarı. Zaten dört rengimiz vardı. Şimdi ne gelecek gene?
gene mavi.
Her zaman baştakini baz alıyoruz.
Evet,
Eğer unutursak başta ne var ona bakalım. Evet, mavi geldi. Sonra anneciğim, maviden sonra ne var?
neydi? Kırmızı.
Kırmızı.
Aslında mavi ile kırmızı çok iç içe bir renk. O yüzden bunlar arkadaş var arkadaşlar.
Renk karışımlarını daha sonra istersen başka bir videoda anlatırız.
Evet.
Evet, mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Mavi, kırmızı. Şimdi ne geliyor?
Burada bütün renkler birbiriyle uygunlu arkadaşlar yani.
Evet, mavi, kırmızı. Sonra ne geliyor anneciğim? Başa bak.
Sonra sarı.
Sarı mı o?
Ha.
Kırmızıdan sonra ne gelmiş?
Yeşil.
Yeşil. Yeşili koyalım. Yeşilden sonra ne geldi? Sarı. Evet, bu da ne oluyor? Dörtlü bir örüntü oluyor değil mi anneciğim?
Evet.
Arkadaşlarım böylece anlamıştır örüntünün nasıl bir şey olduğunu.
Arkadaşlar bunları derslerinizde de gördüyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam, şimdi istediğin bir şey yapabilirsin anneciğim.
Tamam.
Hadi yap, ben seni çekmeye devam ediyorum.
Tamam.
Anlat bu arada da ne yaptığını.
Ben ben bu renklerle yılan yapacağım.
Tamam, yap. Dörtlü örüntüden yılan yapıyor oğlum. Canım oğlum. Canım canım.
Aslında bununla size söylemeyeceğim, sarı yapacağım.
<laughs> Tamam. <laughs> Benim küçük minyonum. Minyon kostümlü oğlum.
Sarı papatya mı?
Anne, ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Annem. Ne yapacağım?
Biliyorsun.
Ne?
Tahmin et.
Yılan yapıyorum dedin.
Ama başka bir şey düşündüm.
Başka bir şeye mi çevirdin yoksa?
Evet, tahmin et.
Ay çok merak ettim, ne acaba?
Ha, et.
Ama biraz yap, ondan sonra edeyim. Daha şu anda yılana benziyor, dümdüz bir şey.
Tamam.
Trene benziyor, yılana benziyor.
Çok uzun yaparsanız.
Hı, ne olacak? Evet. Evet.
Sadece size söylüyorum. Bu bir taç.
Ne? Ay evet. Hadi yapsana. Geçen gün bize yaptın ya. Babana yaptın, bana yaptın. Çok güzel olmuştu.
Kendime de yaptım.
Şimdi kendine yap, tak. Arkadaşların da görmüş olsunlar.
Evet arkadaşlar.
Böyle mi yapmıştın sen onu?
Çok uzundu. O yüzden uzun yapmamız lazım.
Ama bu sanki daha bir sadeydi senin tacın annem.
Çok uzun. Nasıl?
Sadeydi. Bu kadar ayrıntılı değildi.
Nasıl?
Hı? Yap tamam, hadi yap bakalım, göster.
Hız, hızlandırma yok bizde. Hızlandırmayı çünkü bilmiyoruz nasıl. Hep mavi renklerle yapacağım.
Hı, tamam, fark etmez. Sen nasıl istersen. Ama bu biraz zor olur taç sanki annem.
Olmaz bak. Bana güven.
Sana güveniyorum her zaman. Dağılır gibi geliyor bana da.
Nasıl dağlar? Koskoca alt üstü bir bir nokta taç.
Ha, bak açıldı. Hı. Hadi bakalım.
Fıstık gibi taç olacak.
Hı. Ay çok güzel. Ay dağıldı.
Biraz da uzun yapalım arkadaşlar.
Bence biraz daha sade yap. Sen onu biraz daha sade yaptın. Bu kadar iç içe değildi. Hatırladığım. Sade bir şey yap. Sade bir taç yap bunlardan.
Asıl
Unuttun mu sen nasıl yaptığını tacı?
unutmadım, böyle yapıyordum valla.
Hmm, iyi hadi bakalım.
Arkadaşlar, bu masanın sonuna kadar
Hı.
bu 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 tacı yapacağım.
Peki.
Ama bunu aslan yapacağım. Bunu, bunu aslanlara yapacağım.
Ne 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 ne. Bu şarkıyı hatırladın mı? Ne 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 ne.
Dur. Tren gelir, hoş gelir. Tren gelir, hoş gelir.
Ay hiç, hiç öyle bir şeyden bahsetmemiştim. Öyle bir şarkıdan bahsetmemiştim.
Spiker çocuktan öğrendim.
Ha, ben de nereden duydun dedim.
O, o sana çok bahsettiğim kedi oy, oyunundan öğrendim.
Usta şarkısını söylüyordum ben. Usta neydi?
Na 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 nine nine de herhalde.
Tam hatırlayamadım ben. Ay çok güzel. Ama büyük olmadı mı anne? Büyük bir tac oldu.
Olsun.
Tak bakalım kafana. Bu birazcık sanki tac değil de başka bir şey gibi.
Recep İvedik baksana
Kolye gibi oldu. Biraz küçült.
nasıl küçülteceğim? Zaten bir
Hoppa. <laughs> Ay çok güzel. Farklı bir şey oldu şu anda.
bakın şimdi arkadaşlar.
Değişik şeyler çıkıyor ortaya.
Bakın.
Ne oldu? Teyzem uçağa benzetti.
Bakın. Uçak.
Uçakları özlemiş. <laughs> Uçmayı özlemiş hostes hanım.
O da zaten uçak uçak görevlisi.
Evet, hostes teyzemiz.
Bakın.
Çok güzel oldu gerçekten. Bu uçağın adı ne olsun?
Bu uçak değil ki. Bu başka bir şey.
Sen ne yaptın? Biz onu uçak olarak gördük. Oh.
Onu biraz küçültelim.
Evet. Opa.
Küçültüyorum, küçültüyorum, büyütüyorum.
Evet.
Belki bu oldu oldu. Valla, valla.
Israrla tac yapacağım diyorsun yani.
Evet, ısrarla. Recep İvedik beşteki oldu. Gel sana kolye takayım.
<laughs> Kolye oldu, evet.
Dur, şuradan bir tek.
Farklı bir şey yap anneciğim. Tamam, farklı bir şey yap. Onu gördük. Nasıl olduğunu da öğrendik.
Ama kol, kolye, kolye yapsam arkadaşlarım da görecek.
Yaptık ya işte anneciğim.
Arkadaşlar bunu sabit sabit yapın.
Biraz önce taktın.
Anladınız mı? Çünkü bu kopuyor.
<laughs>
Gülmesin, gülmesene de.
Ama çok eğlendik anneciğim. Sen yaparken biz de seni izlerken çok eğlendik.
Tamam.
Araba yap. Ay, değişik bir şey yapabilirsin.
Bak kılıç yaptım.
Sen onlardan çok sen onlardan çok çeşit yapıyordun.
Bak kılıç. Tamam yapayım.
Hadi yap.
Ne yapayım sen? Sen karar ver.
Geçen gün ne yapmıştık teyzesi, hatırlıyor musun sen? Robot ya, aa robot yapmıştın. Ondan sonra araba yapmıştın. Üçgen yapmıştın, daire yapmıştın.
Bina yap.
Bina yaptın. Çok şey yaptın annem. Bir tanesi mesela e, robot yap. Bir tane robot yap gösterelim. Sonra videomuzu kapatalım istersen.
Geçmişten döndüm.
Hmm.
Yapayım robot, tamam.
Hadi yap. Hadi bir robot yapımını göster arkadaşlarına bu e, oyuncakla.
Yapayım. Bakın arkadaşlar şöyle. Tren gelir, hoş gelir. Tren gelir, hoş gelir.
Tren gelir, hoş gelir, tren gelir, hoş gelir.
Ne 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 ne.
Robot. Tren gelir, hoş gelir, tren gelir, hoş gelir.
Ay.
Tren gelir, hoş gelir, tren gelir, hoş gelir. Göbek atıyorum bir de. Ne komik ya. Bakın manda. Aa.
Robotun neresi o?
Bun, bunlar robotun ayakları.
Tamam.
Gövdesi ne yapayım?
Gövdesini de yap.
Dur ya da bu farklı bir robot olsun.
Tamam. Nasıl istersen öyle yap anneciğim.
Kafası da şöyle olsun. Tren gelir, hoş gelir, tren gelir, hoş gelir.
Bu videonun adını tren gelir hoş gelir mi koysak, ne yapsak?
Bence koyalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Bizim favori şarkımız bu aralar.
Deme takılım. Evet, favori şarkı benim de göbek işim.
Çağatay da çok seviyor değil mi annem?
Hı hı.
Söylesene bize.
Ne, neyi?
Usta şarkısını söylesene. Ben hatırlayamadım, onun için sana müziğini mırıldanmaya çalışıyorum ama sen de hatırlamadın.
Tren gelir, hoş gelir, tren gelir, hoş gelir.
O değil oğlum.
Ama ben onu yapmak istiyorum.
İyi peki.
Ben testere robot yapıyorum.
Testereli robot.
Burada da testereleri var.
Yes.
Her yerde testereli var.
Okey.
Buralarda da her yerinde testere var bu robotun ha. Sakın yaklaşmayın. Arkadaşlar te tehlikeli çok hızlı dönen şeylere sakın parmağınızı sokmayın.
Evet. Doğru söylüyorsun anneciğim.
Çünkü siz çalışmıyor diye görerseniz eliniz kopar.
Evet, evet. Tehlikeli. Teşekkürler böyle bir bilgi verdiğin için.
Tamam. Tada, testereli robot iki.
Hmm. Allah'ım nereden duyuyorsun böyle şeyleri Metehan? Yani.
Testereli robot iki alır.
Çocuktan alabilirim. Aynen. Evet. Çok güzel oldu annem.
Şimdi fırlıyor. Roket elli bin iki. Fra!
Diğer etkinliğe geçelim mi?
Bu robotu yaptım diye ne arızalandı.
Yoksa devam edecek misin? <laughs>
Çok bayılıyorum.
Evet arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin anneciğim?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz bir ilk video çektiğimizde Çok eğlenmiştik. İyi ki oldu.
Bay bay.